Kardeşlik mücadelesinin, demokrasi mücadelesinin önünü kesemediler. Bugün de buradayız. Arkadaşlarımızı anacağız. Ve bugün başka bir şey daha yapacağız. 2013 yılında halkın isyanı olarak karşılık bulan Gezi direnişi yargılandı. Arkadaşlarımız haksızca, hukuksuzca cezalandırıldı. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Gezi halktır, yargılanamaz. Gezi halktır, yargılanamaz. Gezi halktır, yargılanamaz. Evet, o gün burada katliamı gerçekleştirenler daha önceki yıllarda da, daha sonraki yıllarda da emek mücadelesine, demokrasi mücadelesine saldırmış. Ama bizler omuz omuza faşizme karşı mücadeleye devam ettik, etmeye devam edeceğiz. Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! 1 Mayıs'taki katliamlar sadece Kazancı Yokuşu'nda sınırlı değildi. Şişhane'de, Kadıköy'de de katliamlar gerçekleşti. Buradaki anmadan sonra ilk hedefimiz Şişhane, orada katledilen arkadaşımızı anacağız. Daha sonrasında yine hep beraber Kadıköy'e geçip 1996 yılında öldürülen arkadaşlarımızı orada anmaya devam edeceğiz. Bu seneki 1 Mayıs'ta alanlarda, Türkiye satında, her yerde ama her yerde Gezi'yi bir kez daha hatırlatacağız. Umudu büyütmeye, birlikte değiştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Birlikte değiştireceğiz. Birlikte değiştireceğiz. Birlikte değiştireceğiz. Arkadaşlar, şimdi 1977 yılında kaybettiğimiz arkadaşlarımızın isimlerini teker teker okuyacağız. Bu esna aynı zamanda saygı duruşunu göstereceğimiz an olacak. Ama bu sefer biliyoruz ki onlar mücadelemizde yaşıyor, mücadelemizde büyüyor. Onları asla unutmuyoruz. İsimlerini okudum. Her arkadaştan sonra bugün burada Gezi'deydi diye haykıracağız. Gezi'deydi diye haykıracağız arkadaşlar.
Ahmet Gözükara, Aleksandros Konteas, Ali Sinan, Ali Yeşil.